Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Gerçekten sefalar getirdiniz, tekrar hoş buldunuz. Evet kardeşlerim, bugün sizler için özellikle bugün niyetim İkizler Burcu için kahvemi içtim, kapattım. Ve dinleyen, inanarak dinleyen bütün kardeşlerime de illa bu burçta olmasına gerek yok. İnanarak dinlerseniz sizlere de gelecektir inşallah. Kardeşlerim tekrar yeni gelenlere, başlayanlara söylüyorum. Tarot falı, kahve falı, fasulye, bakla, kurşun bile bunların zamanı yoktur. Zamansızdır. Herkesin vakti saati geldiğinde gelecektir. O bulacaktır. İnanarak dinleyin. Bir de herkese size şunu söyleyeyim. Çoğu kişi bilmiyordur. Ben bunu biz ocaklama aldık. Fadime Hanım'ızın elinden gelme ocaklama aldık. Yani bunu öğrenmeyle öğretmeyle ilgisi yok. El almayla. Şöyle bir şey, herkese de baktırmayın. Aynı rüya gibi. Şimdi bakan kişinin belki enerjisi çok iyi bir, hani güzel bakıyordur ama enerjisi pozitif, yüksek bir, verimli bir enerji değildir. Sizin güzel olan şeyleriniz bile heba olur, boşa gider, yanlış olur. Onun için güvenmediğiniz insanlara da her önünüze gelene de kurşun döktürmeyin, kahve tarot baktırmayın. İnanarak güvendiğiniz insanlara baktırın diyorum. Benim enerjimi de göreceksiniz, zamanla anlayacaksınız, uğurlu geldiğimi fark edeceksiniz. Evet, çok konuştuk. Şimdi kahvemizi kaldıralım. Önce niyet ediyoruz. Güzel niyetlerimizi edip çok zor açılıyor. Hiç <laughs> açmamamız lazım. Neyse halimiz çıksın falımız diyerek bakıyoruz. Evet kardeşlerim, arkadaşlarım, görüyorsunuz bakın yıldızlar ne güzel açılmış. Bunlar berekettir biliyorsunuz. İçindeki bu yıldızlar açıldığı zaman berekettir, ferahlıktır. Evet, bir tane bebek haberi var. Kimilerinde bebek haberi var. Bir de şu var, fincanın üstünde de bebek ayakları da çıkmış. Bebek bekleyen kardeşlerim güzel bebek haberlerini alacak. Anahtar çıkmış görüyorsunuz. S harfi, Ş harfi. Anahtar birkaç yerde çıkmış kardeşlerim. Bakın kaç tane anahtar çıkmış. Yani evle ilgili çoğumuz evle ilgili koşturmalarımız başlıyor. Anahtar ve 8 harfi var. 8 harfini bilen bilir. Zenginliğe gelir. Zenginlik anlamı taşır.
Kimilerimize güzel aydınlıklı kapılar açılacak ve kimilerimiz de ev değişikliğine gidecek. Anahtarları görüyorsunuz. Ev anahtarı, dış anahtar. Yani güzel uğurlu gelen bir eve geçeceğiz arkadaşlar. Bu size, sevdiklerinize gerçekten uğurlu gelecek bir ev olacak. Çok güzel, bakın yıldızların, kapıların, haneler açılacak, hanelere ışık, nur doğacak, ferahlık doğacak arkadaşlar. İki tane T harfi çıktı. İsminde, soy isminde, bu kurum da olabilir. Kimilerinde de ST oluyor. ŞT de olabilir, kurum da olabilir. Ya da isminde, soy isminde olabilir. Görüyor musunuz? Alaaddin'in lambasının üstünde siz varsınız. Size bir şey sunulacak arkadaşlarım. Bir güzel, bir aydınlıklı bir şey sunulacak. Dileyin diye size teklif edilecek. Artık ne teklifi gelecekse güzelliklerle gelecek. Sizi aydınlığa çıkaracak. Bakın odaları, haneleri görüyor musunuz? Aydınlık içinde, ferahlık içinde ve içinde siz varsınız. Yani siz artık size güzel bir yuva açılacak. Gerçekten güzel bir kapı açılacak. Bir yere yolculuk, kimileri doğu, batıya, kimi doğuya, kimileri de güneye. Artık bunun kararını siz vereceksiniz. Bakın şurada da bir gelinlik giymiş kardeşimiz. Yani her o evde güzelliklerin olacağı, kimilerinin de evliliğe açılacak yuvaları olacak, söz olur, istenme olur. Bakın görüyorsunuz. Siz yukarıda, yani çok güzel aydınlıklara gideceksiniz kardeşlerim, güzelliklere gideceksiniz. Gerçekten bütün kapılar size açılacak, imkanlar çok olacak, sunulacak. Şükredeceksiniz, elinizde dua edeceksiniz. Artık yukarılara çıkacaksınız, zorluklardan çıkıp aydınlıklara çıkacaksınız. Çok yani çok şeye de ne diyeyim, adım atacaksınız, yani imzanızı atacaksınız. Farklı farklı iş kolları, kimilerine değişik iş kolları açılacak, kar getiren iş kolları açılacak. Yani dolu dolu zaman geçireceksiniz, yerinizde durmayacaksınız arkadaşlarım. O kadar yoğun, bayağı yoğunluktaki bir zaman geçireceksiniz. Yani engellerin kalktığı, biliyorum çok zorluklar da geçirdiniz. Sıkıntılarınız çok oldu. Artık aydınlığa gireceksiniz. Aydınlıkların olacağı, kirada oturan kardeşlerime güzel ev kapıları açılacak. Yeni ev ya da ev satın alacaklar ve mutlu olacaklar. Bu evde size çok uğurlu gelecek. Ev değişikliği de yapacaksanız uğurlu bir ev değişikliği olacak. Genç kızlarımızda görüyorsunuz çok güzel eğlenerek güzel söz, nişan, etkinlikler olacak. Siz bekarsanız bakın görüyor musunuz saçlarınızı nasıl savuruyorsunuz? Çok güzel mutluluğa gidiyorsunuz. Gerçekten karşınızda sizi bekleyen gelecek bekliyorsunuz ve gerçekten gelecek o kişi. Onlara evlilik kapıları açılacak. Bekar olanlara güzel bir evlilik kapısı. Yani burada her yerde görüyorsunuz, bak her yerde çok mutlusunuz. Yani o kadar mutlusunuz ki saçlarınızı savurarak ilk defa böyle değişik çıktı bir genç kızın ya da yeni evlisiniz, evinizde yuvanızda çok mutlu olarak neşe içinde güzelliklere gideceksiniz. Bakın görüyorsunuz şurası sanki bir tünel. Tünelden geçmek demek ne diyeyim farklı farklı bir yaşamlara girmek demek. Artık ne diyeyim ya kelimeyi şey yapamıyorum. İyi anlamda, kötü anlamda değil. Artık hayatınız tamamen farklılaşacak. Burada da görüyorsunuz kök salıyorsunuz ağaç şeklinde. Artık kök salacaksınız. Ben buradayım diyeceksiniz, dedirteceksiniz. Bakın görüyor musunuz? Şu nokta noktacıkları görüyorsunuz. Bunlar sevdiklerinizle birlikte güzelliklerin, güzel günlerin, hediyeleşmenin, sohbetlerin, güzel günlerin şeyidir, habercisidir. Yani güzellikler size gelecek. Artık sıkıntıları geçmişte bırakacaksınız. Önünüze bakacaksınız sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Karşılıklı çok böyle her yerde nereye olursa olsun sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Artık kendinize vakit ayıracaksınız. Ne kadar koştursanız da koşsanız da artık kendi değerinizi de bileceksiniz. Bir de hayatınızda birisi var size böyle nasıl diyeyim kötü kaba saba davranmış. Bu karşındaki kişi kaba saba, hani lafını bilmeyen, sözünü bilmeyen, yani nasıl fizikmen kendini kabul ettirmeye çalışan birisi. Fakat siz artık onun şeyi altta kalacak artık. Siz ondan sıyrılacaksınız. Size bir şey yapamayacak. O kendi kendine artık şey edip duracak. Çünkü siz onun üstüne çıkıyorsunuz. Daha yukarılara çıkıyorsunuz. Evet, kimileri çiçek buketi geliyor. Kimi kardeşlerimize çiçek buketi gelecek. Diyorum ya belki kız isteme olur ya da sevgilinizden ya da eşinizden.
Bir çiçek buketi gelecek, severek alacaksınız. Ondan sonra bu da zaten hayatın koşturmacaları, şeyleri, çalışıyorsanız onun şeyleri. Bakın karınca gibi çok çalışkansınız. Siz o kadar verimli bir insansınız ki bunu bilmiyorum aileniz farkında mı ya da görmemezlikten mi geliyor? Ama siz gerçekten çok verimlisiniz. Çevrenizde de verimli oluyorsunuz. Bir de arada bir size akrep gibi sözleriyle, diliyle devamlı size laf sokan birisi var. Ama siz onu hiç şey yapmıyorsunuz artık, dinlemiyorsunuz. O kendi kendine söyleyip söyleyip duracak. Siz kendi yolunuza bakıyorsunuz. Artık onu kaleye almıyor mu denir artık o şekilde. Gerisi gerçekten güzelliklerin olduğu, güzel günlere gelinen şeylerin olduğu bir günler gelecek size. Yani diyorum ya bazı kafa ne diyeyim kelimeleri de bugün nedense şey yapıyorum. Bazı ufak tefek, hani ufak tefek değil, bazı lüzumsuz, evet lüzumsuz kafa öteleyen ailenizde olur, ailenizin dışında olabilir. Kendi zehrini size akıtmak isteyen kişiler var ama artık siz onları umursamayacaksınız. Siz önünüze bakacaksınız. Siz çalışmalarınıza, çabanızın emeğine, kendinize zaman ayıracaksınız kardeşlerim. Artık kendinizi seveceksiniz. Değerinizi anlayacaksınız. Artık ben değerliyim diyeceksiniz yani. Geç bile kaldınız bunu demek için, bayansanız da erkekseniz de fark etmez. Gerçekten kendinizin değerinin farkına varacaksınız. Artık çabalamanızın, koşturmanızın da karşılığını alacaksınız. Bakın görüyorsunuz ya, bakın hanenizde nasıl ay doğuyor etrafına, üstündeki kuşu görüyor, bu sizsiniz işte. Bakın özgür olacaksınız artık. Sizi artık üzen, sıkan insan ve insan topluluklarından kurtulacaksınız. Kendi kanatlarınızla birlikte bir şeyleri kendiniz yapacaksınız. Yani artık diyorum ya, hanenizin üstünde bakın özgürce çıktınız, kanatlarınızı açtınız özgürlüğünüze. Yani artık sizi kimse, hiç kimse üzemeyecek. Herkes kendi yaptığına kalacak. Ve sizin değeriniz artık çok çok iyi bilinecek. Yapanlar çok pişman olacak. Gerçekten çok pişman olacak. Sizin alt kademenizde kalacak. Siz yukarıya çıkacaksınız. Kim ne derse de, kim ne şey yaparsa da onlar hepsi pişmanlık içinde kalacak. Diyorum ya, siz artık ben sensiz de hep hiç kimse de olmadan ilerleyebiliyorum. Benim bir gücüm var. Kimseye de muhtaç değilim dedikçe siz Daha da yükseleceksiniz. Siz, diyorum ya, sizin işte bir de kimileri de güç kazanmanızı istemeyen insanlar da var. Güçlendiğinizin farkına gelen insanlar da var. Çevrenizde olur, ailenizde olur, aile dışınızda olur. Onun için engeller koymaya çalışan kişiler var. Ama siz bunları artık görmeyeceksiniz. Artık kaile bile almayacaksınız. En üste çıkıyorsunuz zaten. Düşmanlarınızı bile artık size hiçbir zararı olmayacak. Onlar kendi kendilerini yiyecekler. Hiçbir size zarar veremeyecekler. Siz başarı sizde olacak. Siz kazanacaksınız. Ve kimileri de ufak tefek gezi amaçlı bir yerlere gidip gelecek. Kimileri de iş için. 3 rakamı çıktı. 3 rakamı hayatınızda artık neyi değiştirecekse büyük bir değişim olacak. 3 olan size bayağı bir etki edecek. Artık neyi temsil ediyorsa hayatınızda çok şeyi değiştirecek bu 3 rakamı. Evet, farklı farklı yeni insanlar tanışacaksınız. Yeni yeni insanlar hayatınıza girecek. Eskilere artık sırtınızı döneceksiniz ve yeni insanlar size çok iyi gelecek. Artık haneniz de aydınlanmaya, ferahlanmaya başladı. Siz de diyorum ya, refaha, aydınlığa çıkacaksınız, güzelliklere çıkacaksınız ve sizi sevenler çok çoğalacak. Evet, gerçekten sizi sevenler, yanınızda olanlar çok çoğalacak. Değeriniz bilinecek. Şimdiye kadar göz ardı edilmiş olabilirsiniz. Arka planda gözükmüş olabilirsiniz ama siz artık başroldesiniz. Evet sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Tekrar beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için, evime, kanalıma geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ne yapacağız? Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz ki bu enerjilerin size güzelce yaraması için, faydasını görebilmeniz için bu gereklidir. Onun için abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.